Doğum günü kutlamak caiz mi? Kardeşler, doğum günü kutlama aslında paganist olan, putperest olan toplumlara ait bir etkinlik ve bir kutlamadır. Özellikle Mısır, Roma ve benzeri antik dönemlerde cahiliye toplumları doğum günlerini kutlarlardı. İslam'da doğum günü kutlamaları yoktur. Yani sahabe Resulullah'ın doğum gününü kutlamamıştır. Resulullah kendi doğum gününü kutlamamıştır. Hiçbir ümmet içerisinde alim bu meselede doğum günü kutlaması yapmamıştır ve böyle bir şey dinde yoktur. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle Kerim kitabında وَمَا آتَاكُمْ رَسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا. Resul size ne verdiyse alın ve sizi neyden sakındırmışsa ondan kaçının buyurur. Resulullah'ın yapmadığını yapmayacağız. Öyle ki Efendimiz Aleyhisselam men amile amelen leyse aleyhi emruna fehuve. Kim bir amel işler ve bu bizim dinimizde yoksa bu kendisinden red edilir. İşte bu açıdan kardeşlerim, doğum günü bir israftır ve bununla beraber istenmeyen şeylere sebep olmaktadır. Bu açıdan caiz değildir.